Arkadaşlar selamünaleyküm. GoldTime alan taramamızda şu anda çıplak arazi gördüğünüz gibi. Burada bir şu anda mod dolgu toprak modunda. Burada da bir ev yeri tespitimiz oldu. Hatta buradan ee, burayı daha öncesinde de
Hele buraya teras yaptırmıştı. Ondan sonra geri yaymış yaptı.
söylemiştik. Ondan sonra buradan da <clears throat> ufak tefek döküntüler alınmış. Onu da söyleyelim de. Şimdi buradan şeye geldik.
Ev yerim abi.
Aynen öyle.
Duvarları çiziyorsun.
Aynen duvarlar.
Amma duvarmış ha. Hadi ya, yirmi metre gidiyor.
Ama şöyle göster etrafta.
Burası tam tepeye büyük bir yer yapmışlar. Karşısı kilise yeri. O kadar ooo. Nereden baksan iki yüz metrekare bir yer çiziyorsun abi.
Allah Allah.
Bak duvar.
Yani güzel bir yer.
Bak oradan giriş verdi.
Aynen zaten şu anda zaten biraz bizi zaten bak direkt dolguya giriyor. Yani dolgu alana tespit etmiş olduğumuz dolguya zaten cihaz bizi direkt atıyor. Aynen. Zaten şuradan da yol gelmiş. Zaten yolun şeyi de belli.
Evet, yolun eski izi belli.
Şu anda çıktık. Şu anda cihaz zaten direkt yeri yani bize oradan yön veriyor. Yani sen aradığın yeri geçtin.
Tam yolun ağzına da kapı vermiş.
Aynen şuradan boşluk modunu alalım. Göster arkadaşlar. Şuradan boşluğu aldığımız zaman cihazın en güzel tarafı boşluk modundayken şu anda az önce içerisinde üzerine geldiğimiz harabenin dolgusunu görmüyoruz. Yani cihazın en güzel tarafı yani burada boşluk mu dolgu mu diye tereddütte kalacak bir şey yok.
Evet.
Burası dolgu bir yer.
Yani boşlukta hiç şaşmıyor.
Aynen öyle. Şu anda zaten geldiğim zaman
Dolgu ne demek? Ya yakılmış ya terk edilmiş yer.
aynen şu anda baktığımız zaman zaten boşluk modunda kesinlikle boşluk yok.
Metal görünüyor mu abi?
Mesela de bakalım.
Genel aramadan bir bak. Yakalarsa ayrıma geçeriz.
Aynen. Genel arama modunda göster şu ekranda.
Parlıyor ekran, tam görünmüyor ya.
Şöyle bir dakika.
Hı.
Şu anda genel arama modunda cihazımıza baktığımız zaman
Yani bundan tek paraları bile yakalar.
aynen öyle.
Bak.
Yani şu anda bir metal de yok.
Şu anda bir metal göstermedi.
Ama bariz şekilde de zaten yerde
Evet, ev yeri olduğu belli. Tepe düzlenmiş.
yani onları
Rüzgar doldurmuş. Toprak taşların içinde bak şeyler görünüyor.